Ve besin kaynağı.
Genç bir kadın aç kaldıkça kilo aldı, diyet yaptıkça daha da şişmanladı. Sebebinin insülin direnci olduğunu öğrendiğinde zayıflamayı başardı. İşte gittikçe yaygınlaşan o hastalık.
Diyet yapmaya devam ettikçe kilom daha da fazla arttı.
Ben bir diyet sunmuyorum. Buna da karşıyım.
Çok yememe rağmen kilo alıyordum ve veremiyordum.
İnsülin direnci olup olmadığını mutlaka teşhis edilmesi gerekiyor. Kendi başına hiç kimse obez olamaz.
6 ayda tam 35 kilo verdi ama bu kez diyetle aç kalarak değil, insülin direncine karşı savaşarak, doktorunun önerdiği sağlıklı beslenmeyle tok kalarak.
İnsülin direnci hastasında sık sık aslında çok tüketmemesi lazım. Az, full beslenme.
Beni iyice hantallaştırmıştı. Yürürken bile zorlanıyordum. Nefes nefese kalıyordum. Topuklarımda ağrılar olmuştu.
39 yaşındaki Maral Camcıoğlu'nun son geldiği nokta buydu. Az ama sağlıksız besleniyordu. Beslenme uzmanı Gülşen Altın'a ulaştı. Yememe üzerine değil, tam tersine sağlıklı yiyerek zayıflamayı öğretti Camcıoğlu'na.
Arkadaşlarım hep zayıf ve fit insanlardı. Ben zaman geçtikçe, yıllar geçtikçe kilo almaya başlamıştım artık.
Bir kere bunları çöp atmamız gerekiyor.
Meral Camcıoğlu'nun beslenmesinden yağlı poğaçalar, kekler, cipsler ve fast food yiyecekler çıkarıldı. Yerine yeni menüsü geldi. Hiçbiri hazır gıda değil, hepsi el yapımı.
Sabah kahvaltısı için sağlıklı bir sandviç olarak şöyle hindi füme, bildiğimiz lor, içerisinde amarant, keten tohumu ve chia tohumu var. Bu poğaça da yine tam buğday unundan yapılmış. Bildiğimiz yoğurt çorbası ama ben bu yoğurt çorbasının içerisine buğday koydum. Kinoalı kısırımız var. Hemen üzerine tohumları bu şekilde serperek zenginleştirebilirsiniz.
Yeni menüde bütün yemeklerin içinde tohum var, yani protein. Bu da uzun süre tokluk demek.
110 kilo ile başladık. Şu an 75'teyiz. Yaklaşık 30-35 kilo gibi verdik 6 ay içerisinde.
İnsülin direnci tedavi edilmediği sürece hastalıkları da beraberinde getiriyor.
Ateşi yükselen kızını hastaneye yetiştirmek